Küçük kız, o küçükler kızdır ondan geldi.
Kızlar gülümseyin. Kameradasınız kızlar. Kız mısınız oğlan mısınız? Kız bebek misiniz?
Bu öndeki erkek herhalde canlı o.
Oğlan bebek misiniz? Ay maşallah maşallah maşallah.
Abi dedi de yine bursu etti. Merhaba da hani gelmedi.
Ay.
Nerede o? Bu ilgilenemez. Nerede kalsın?
Dördüzlerimiz oldu.
Öyle mi? Ay şey yok biraz ama hadi bakalım şey yapmasın da.
Bebek mübaremeye gelmek isteyen gelebilir.
Uzak yapılar.
Bebeklerimiz dördüz.
Ya gelmesinler. Ya geleni var mı taşıyor?
Bu, sen bu şeyi ver ben zaten.
Şimdi besleyeceğiz bunları. Süt sağıyor annesinden.
Bakayım da.
Ağız sütü şimdi sapsarı bak değil mi Zafer?
Evet. Ay yavrum maşallah maşallah ay ya.
Ay sizi sizi sizi. Bir şırınga da bana versene ben de besleyeyim.
Al oğlum.
Ay süte bak.
Ağız
Anne şurada sen böyle tutacaksın kamerayı. Oraya elini sokmayacağım bu yana tutacağım.
Dur oğlum.
Yok ben de canım.
Aa, becerirsin becerirsin.
Dur oğlum.
O hayvanları.
Zafer nerede? Burada neymiş şırınga?
Orada üstü aç kapağı aç aç. Aç o ufak şırıngalar var orada. Öte- Bundan, bundan daha ufak şırınga, ondan daha ufak var.
İğnesini çıkartayım mı?
Çıkar, çıkartacaksın iyisin.
İğnesini çıkar ya hayvanları şey yapmasın.
Bak abi bak bak gel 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 şöyle yapacağım bak.
Ağzına bak çok batırıyor şeyini.
Şöyle salacaksın gidecek oraya.
Ön şurayı çeksene sütü çekerken çek. Hangine verdin?
Hepsini verdim şimdi baştan başla baştan.
Yine.
Şuradan başlayayım mı?
Ölçüye başla.
Sen de ver azıcık da canlansınlar.
E sen de ver zaten.
Sok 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 sok.
Ay bak ne yiyor.
Hepsini dışarı verdim bak abla bak.
Hayır emdi emdi.
Bak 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 bak.
Emdi. Bir şey bırakmadım.
O, o canlı o maşallah canlı.
Anne gö- gösteriyor mu? Görüyor mu?
Hı, görüyor.
Kökle azıcık daha şey yap kökle şunu şırıngayı.
Şey o canlı o maşallah o kurtulacak. Ötekiler biraz şey ama inşallah hepsi iyi olur.
Bak görüyor musun? Bak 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 görüyor musun? İki, iki tane çıktı. Gördün mü?
Aa bak kucağından da istiyor bu da.
Hı hı. De böyle şey.
Baba baba ay yürü bak yemeğe şey arıyor bak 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 otları yiyecek maşallah maşallah hayvanım maşallah hayvanım sana.
Bak bak.
41 kere maşallah.
Bak Emel de öğrenmiş. Bak şırınga gibi istiyor.
Tabii ötekilerini de ver. Hep birisini verme. Veriyorsun ötekilerini Zafer sen. Zafer o, o ikinciye ver Tülay o çok baygın. Anası da yalasın açma.
Heh, kaçırma mı diyecek tamam.
Aa hiç dışarı kaçmadı. Hiç kaçmadı.
Tamam.
Şey bu burnunu da kaçırma duyuyor musun?
Ver, ver böyle. Ver böyle ben bakayım ben koyunlara.
Çeti ver tıkanır.
Hadi. Sen versin öyle koyunlara bakayım ben.
Tamam.
Sahir mi? Ben sağırım gelecek.
E, yeter herhalde. Dur bakayım.
Yeter bu be çocuğum onlar. Azıcık da şimdi sonra işte.
Hadi şimdi gene mi?
Sonra şey dersin gene.
Hani gücü gelecek şimdi ondan güç şimdi.
Bak bak maşallah başladı kalkacak bak bak.
Bak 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 kalkacak artık.
Zafer bak kalkma şey yavrum. Ay yavrum maşallah maşallah. 41 kere maşallah. Ay yavrum ay yavrum.
Al kız.
Ay yavrum. Öteki üstüne geldi al şunu çek ötekini ezdi.
Sen böyle gel bakayım çiğneme kardeşini. Kardeşini çiğneme.
O küçücük de ha. Bu herhalde erkek bu canlı, canlı oluyor.
Ya da anasının karnında ötekilerin paylarını yedi bu.
Ne?
Anasının karnında ötekilerin paylarını da yedi bu.
Yeri.
He.
Baksana kız ana ana. Anam baksana kalkma işi bak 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 maşallah maşallah.
Hadi hadi kalk bakalım hadi. Hadi hop de.
Yal, yalasın annesi kalksın hadi. hadi. Ha, buraya sen o yana gelme buraya oraya yavruların yanına ma- yavruların yanına hadi.
Aa, çıkma çıkma çıkma. Çıkma sen git o yana. Hadi.
Yavruların yanına. Yavruların hadi bakalım.
Ay sen çok güzel mi yaptın? Sen dört tane mi yaptın?
Ay çiğnersin çiğne.
Çiğnersin yalnız çiğnersin. Bak çiğnersin.
Ay ben ne canı var zaten çiğnenecek Allah korusun.
Çiğnersin bak. Of olur bebeleri. Ay.
Ne oldu?
Kolay kaldırdım.
Ya hay yavrum. Aç karın çıkarı. Ta yeni çıkmışlar ama.
Abi kalktı maşallah. Hadi hadi bakalım hadi gayret. Hadi hadi bas.
Yeter bu kadar bence anne.
Yet- yeter. Hepsini verdin sıra sıra değil mi?
Verdim sıra sıra hepsini verdim.
Tamam. Ye, dur acık ara ver ara.
Evet ara verelim azıcık.
Birden. Birden şey etme hayvancıkları.
Kaykılmasınlar çarpmasın süt de bunları.
He, birden vurmasın. Kapatı ver gayrı.